Biz Hakkari'ye, Hakkari merkeze 1600'lü yıllardan bizim ailemiz gelmiş ve yaklaşık 400 yıla yakın bir süredir Hakkari merkezinde ikamet ediyoruz. Hakkari'ye geldiğimiz günden bugüne kadar atamız, dedemiz sürekli tarımla, çiftçilikle uğraşmış ve yaşamını bu şekilde idame etmiştir. Hakkari bölgesinde özellikle tahin, Nasturi ve Keldani geleneğinden gelen, kültüründen gelen kadim bir kültürdür. Bizim Hakkari coğrafyasında bütün su değirmenlerinde yaz döneminde, ilkbahar dönemlerinde, yaz dönemlerinde buğday unu yapılırken sonbaharda susamdan tahin elde ediliyor.
Yerli tohum buyurun, yerli tahin buyurun. Hakkari tahini efendim buyurun.
Buyurun efendim. Hakkari taş değirmen tahini.
Bu gupstur. Bu gupstur. Tadımlık olduğu için ağzını açık bırakıyoruz millete tat. Susamı tabii 8-10 saat ıslatmak gerekiyor. Bugün gece susamı ıslatırken geç ıslattık. Sabah da tam böyle kıvamına gelmeden susamı işlemeye aldık, dövmeye aldık. Ve susamı ne kadar dövsek dövelim, susamın kabağı soyulmadı. Susamı bir nevi bir iş kazası gibi düşünün bunu. Sonra bunu biz bu haliyle değirmene atmaya çalıştık, denemeye çalıştık. Simsiyah bir tahin çıktı kabuklarla beraber. Bu durumu babamla paylaştığımda babam zaten biz bunu eskiden yapıyorduk. Bu gıps tahinidir dedi. Geçen sene 31 ton, 32 ton tahin ürettim ortalama olarak. Bu yıl hedefim 70 tondur.
Kerem
Böyle valla tahina Hakkari'ye, Kerem Ken, tahina Hakkari'ye.
Tahina Colemêrgê buyurun.